Değerli yarışsever dostlar, on dört Mart Cumartesi Adana tahminlerini sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Öncelikle hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Adana'da cumartesi günü hafta sonunda gerçekten müthiş bir program var. on koşulu, dolu dolu bir sürü atın koştuğu, işte bir müthiş bir heyecan yaşayacağımız kanaatindeyim. Ve çok güzel istatistikler çıktığı için de müthiş içimize sinen bir çalışma oldu. Şöyle bir özetler isek eğer çalışmamızı ve neticeleri, değerli dostlar, e, hemen birinci ayakta başlayalım. Birinci ayakta bir riskli tekimiz var. İkinci ayakta sürdirek bankomuz var. Üçüncü ayakta müthiş sürpriz bekleniyor. Dördüncü ayakta yine sürdirek bankomuz var. Beşinci ayakta da sürpriz bekliyoruz ve son ayakta da riskli tekimiz ve devamı var. Baştan belirtmek isterim değerli dostlar, ücretsiz platformda her gün her programa koşu analizi blogspot nokta com adresimizde tahmin vermeye, aynı zamanda da gündüz programlarına YouTube kanalımızda da yine derdimizi anlatmaya gayret ediyoruz. Ancak siz değerli dostlarımızdan beklediğimiz katkıyı maalesef alamıyoruz değerli dostlar. Emeğe saygı gösteren <laughs> ve göstermeyen dostların yazdıkları ganyan olsun değerli dostlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden laf kalabalığımızı da yapmış bulunalım. İlk ayaktan başlayalım. Evet. dört ve yukarı İngilizler handikap on dört, bin dokuz yüz metre kum pistte koşacaklar. Bakın, önceki yıllarda bu mesafede ve değişik zamanlarda koşulan toplam on iki koşunun istatistiklerine göre çıkan sonuçlar. Tamamında Amerikan ya da İrlanda orijin erkek safkanlar kazanmış. Amerikan, İrlanda orijin erkek safkanlar kazanmış ki burada bu verileri karşılamayan safkanlar var değerli dostlar. on iki koşunun on birinde, bakın on iki koşunun on birinde dört yaşındaki safkanlar kazanmış. on iki koşunun altısında A G F ilk sıra kazanmış. Yarısında yani. on iki koşunun altısında da geriye kalanında büyük sürprizler olmuş. Altılı ganyan favorisi üçüncü, dördüncü, beşinci, sekizinci, dokuzuncu hatta on ikinci sıradaki safkanlar kazanmış. on iki koşunun on birini dört yaşındaki safkanlar, sadece birisini de beş yaşındaki safkanlar kazanmış. Bu kazanan beş yaşındaki safkan da A G F ilk dördün içindeymiş. Şimdi bu veriler ışığında üzerini çizemediğim bir, iki, üç, dört, beş tane safkan var. İşte bu safkanlarla ilgili düşüncelerimiz ve e, değerlendirmelerimiz diyelim daha doğru deyimle. dört numaralı James ki James bizim riskli tekimiz. bin dokuz yüz kum pistte Adana'da son bir yıl içerisinde iki sıfır iki doksan beş derecesi ile bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nolu rakiplerinden başka bir deyişle bu mesafeyi koşan tüm rakiplerinden çok daha iyi dereceye sahip ve binicisiyle birden fazla kazanan tek safkan konumunda. yedi kez koşup iki kez binicisiyle kazanmış. Adeta bunlarla fark yaratan safkan benim nezdimde yüzde altmış şanslı. Kimlerden bahsediyorduk? Üzerini çizemediklerimizden. altı numaralı Cape Town. Safkan beş yaşında. Eğer A G F biraz yukarılarda çıkarsa yazmakta fayda var. sekiz numaralı The Punisher. Az koşu, yüksek handikap puanı ile dikkat çeken safkanı da mutlaka yazmalı diyorum. on bir numaralı Red Winner. dört yaşındaki safkan günün sürprizini gerçekleştirebilir mi? Sürpriz sevenler ve bu da mı gelecek burada diyenler dikkat. Ve on iki numaralı Cahil. beş yaşındaki safkan da aynı şekilde eğer A G F yukarılarda olursa yazmakta fayda var değerli dostlar. Ve ikinci ayaktayız. dört yaşlı Arap safkanlar şartlı üç bin dokuz yüz metre mesafede koşacaklar ama e, tabela mücadelesi önde olacak üç tanesi. Çünkü biz burada birinciyi bulduk değerli dostlar. Önce istatistikler. Önceki yıllarda bu mesafede ve bu zamanlarda koşulan toplam beş koşunun istatistiklerine göre çıkan sonuçlar tam da birebir koşulan beş koşuda da handikap puan sıralamasında ilk sıradaki safkanlar birinci olmuşlar değerli dostlar. O zaman sekiz numaralı Hanamichi isimli safkan üç koşusunun ikisini kazanma başarısını gösteren safkanı Özcan Yıldırım kapmış. Az koşuda en yüksek handikap puanı elde eden isim zaten tüm verileri karşılıyor. Geçilmesi büyük sürpriz olur. Banka te-, banko tercih edeceğim. Hanamichi isminin de nereden geldiğini araştırdım, öğrendim. Derken hani öyle eskiden de artık böyle araştırmak. Şimdi Google'a yazıyorsunuz, tak çıkıyor.
Ee, anasız babasız büyüyen bir çocuk Japonya'da e, sokak kavgaları vesairelerde böyle artık şeyden gelen bir e, sokaklardan gelen fizik gücünü işte on iki yaşında güçlü kuvvetli işte boy post yerinde olmuş falan. Japonya Basketbol Federasyonu e, e, keşfetmiş Hanamishi'yi. E, milli takıma kadar yükselmiş. Hatta ilk maçında işte elli dokuz sayı atmış Japonya. Bu, bu Hanamishi de bunun otuz tanesini falan atmış. E, büyük sükse yapmış Japonya'da ama maalesef bir trafik kazasında hayatını kay-, kaydı, kaybetmiş bir kahraman. Ve bunun çizgi film karakteri olarak birisi de e, çizgi filmini yapmış değerli dostlar. Bunu da araya sıkıştırdık. Üçüncü ayaktayız. dört ve yukarı İngilizler A üç bin yedi yüz metre çim pistte koşacaklar. Ama bakın maalesef çok büyük sürpriz olabilir. Önceki yıllarda bu mesafede ve bu zamanlarda yani birebir toplam yedi koşunun istatistiklerine göre tamamında kilo vermeden koşan. Burada sadece bir tane var maalesef kilo vermeden koşan. dört beş altı yaşındaki, burada dört beş altı yaşının dışında yine iki tane safkan var. Etti üç, bak üçünü eleyebiliriz. Ee, ve A G F sıralamasında da her safkanın birincilik elde ettiğini görüyoruz önceki senelerde. yedi koşunun da altısını dört veya beş yaşındaki erkek safkanlar kazanmışlar. Sadece birini altı yaşındaki bir kısrak kazanmış. Burada dikkatimizi çeken e, değerli dostlar, ben bir numaralı Demirbüken, dört numaralı Always Ford, e, sekiz numaralı Rex çok büyük sürpriz ve altı numaralı Cherry Cherry Lady mesafe dezavantajı olsa da ilk dört atı e, illaki yazacağım ama hepsi yazmakta fayda var. Çünkü sürpriz sonuçlanma olasılığı çok yüksek bir koşu burası. Dördüncü ayaktayız. üç yaşlı İngilizler kısa vade dokuz bin beş yüz metre kum pistte koşacaklar. Ve bizim burada bankomuz var. Bir numaralı Fire of World. Yarış hayatı boyunca kum pistte koştuğu on dört koşuda sekiz birincilik elde eden Safkan, birinci olamadığı altı koşunun sadece ikisi kısa vade. Diğerlerinin de tamamı açık koşular olmuş. bin dört yüz ve bin beş yüz kum pistte bu şehirde yaptığı dereceler tüm <laughs> rakiplerinden daha iyi olduğundan dolayı da ben banko tercih ettim Safkan'ı. Bir numaralı Fire of World Hışman Çizik ile banko diyorum değerli dostlar. Ve geldik günün yine sürprize açık bir koşusu olan dört yaşlı Arap safkanların çimde bin sekiz yüz metre mesafede koşacakları maiden yarışın bakalım istatistiklerine bir önce isterseniz.
Önceki yıllarda bu mesafede ve bu zamanlarda koşulan toplam on dört koşunun istatistiklerine göre değerli dostlar çıkan sonuçlar on dört koşunun bir kere on üçünü erkek safkanlar kazanmış. Harika bir veri ama bakın dikkat edin, diyorum ki bakın bu mesafede ve bu zamanlarda, yani e, bu zamanların dışında koşulan e, yani Ocak ayında falan da koşulmuş. O oralarda kısraklar kazanmışlar ama birebir bu koşunun olduğu zamanlarda on dördün on üçünde erkek safkanlar kazanmış. on dört koşunun dokuzu altılı ganyan favorisi ilk üç safkan arasında bitmiş. on dört koşunun beşini, yani geriye kalanlarını da altılı ganyan favorisi dördüncü, altıncı, yedinci, sekizinci, onuncu sıradaki safkanlar sürpriz yaparak kazanmışlar. Dolayısıyla bu ayağı tuttuğunuzu da yazın, tutmadığımızı da yazalım diyorum. Naçizane sıralamam erkek safkanlardan sadece R. Karakaya isimli hiç birincilik elde edemeyen bir biniciyi silerek dördünü de yazdım. iki dört üç bir yazdım ve kısraklardan da daha önce turbo orijin safkanlarını iki kez kazandığından dolayı ve tabii ki Işman Çizik'ten dolayı on numaralı Turbo Gül'ünü de ilave ederek burayı geçmeyi umuyorum. Ve son ayaktayız. Son ayakta da süper ötesi veriler var. Bakın neler var. Zaman da bitiyor. Önceki yıllarda bu mesafede ve değişik zamanlarda koşulan toplam sekiz koşunun tamamında elli beş handikap puanı ve üzerindeki safkanlar kazanmış. Dikkat! Kır safkanlar bariz üstünlük sağlamışlar. Bu sekiz koşunun yedisini kır safkanlar kazanmış. Yok artık diyorum. on numaralı Neşvan değerli dostlar. bin dokuz yüz kum pistte bu şehirde son bir yıl içerisinde iki on altı altmış bir derece yapan ve bu mesafede koşan bir iki üç yedi sekiz dokuz on üç on dört nolu rakiplerinden daha iyi dereceye sahip safkan mesafe aralığında da son bir yılda sekiz koşunun dördünü kazanmış ve adeta göz kamaştırıyor. Riskli tek tercih edeceğim. Sıralamam biraz sonra şablonda değerli dostlar. Zamanımız yetmedi. İnanın harika veriler, harika doneler, hepsini sizlerle paylaştım. Ne istiyoruz? Bir beğeni istiyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Eşe dosta tavsiye etmenizi istiyoruz. Koşu analizi blogspot nokta com adresimizi ziyaret etmenizi istiyoruz. Altılı şablonumuz, kurgumuz tutmasa bile bakın harika istatistiklerden çifteler, ikililer yakalayabiliriz değerli dostlar. Malumunuz bununla ilgili bir video da çektik. Buraya da e, bakıp Kendimizi geliştirebiliriz diyerek hemen şablonumu paylaşıyorum. Birinci ayak dört numaralı James çizgi sekiz altı on bir on iki. İkinci ayak sekiz numaralı Hanamichi Banko. Üçüncü ayak bir dört sekiz altı hepsi. Üçüncü düzeltiyorum. Dördüncü ayak bir numaralı Fire of World Banko. Beşinci ayak iki dört üç bir on. Altıncı ayak on numaralı Neşvan çizgi sekiz üç bir şeklinde bir şablon oluşturdum değerli dostlar. Hafta sonunu güzel geçirmek dilekleriyle bahar aylarına yaklaştığımız bu günlerde, daha doğrusu bahara yaklaştığımız bu günlerde bizlerin de yüzünde gülücükler, çiçekler açsın diye umuyorum. Hoşça kalın.